Sizleri Türkiye'de iç giyim ticaretinin merkezi olan Eminönü Yeşildirek bölgesinde düzenleyeceğimiz Uluslararası İç Giyim Ticaret Organizasyonu Line Expo Sokak Festivali'ne davet ediyoruz. 3-6 Ağustos 2021 tarihleri arasında gerçekleştireceğimiz Line Expo Sokak Festivali'nde tüm üretici firmalar 2022 kışlık sezon koleksiyonlarının lansmanını yapacak. Bu sebeple Yeşildirek sokak ve dükkanları canlı ve ilgi çekici bir şekilde festival havasında hazırlanacak. Ayrıca pandemi kurallarına uygun bir şekilde gerçekleşecek olan uluslararası ticari etkinlik alanında İstanbul'un tarihi merkezindeki bu bölgeyi açık havada keyifle gezebilecek ve kışlık sezon alımlarınızı gerçekleştirebileceksiniz. Bu bölgede yer alan 500'ün üzerinde iç giyim, çorap ve ev kıyafeti firması festivale kendi dükkanlarında katılırken, festival havasına özel 3-6 Ağustos.